Değerli Emekli Maaşı Sistemi üyeleri, iyi günler. Ben Gonca Gültuna. OYAK Genel Müdürlüğü'nde Emekli Maaşı Sistemi Yönetmeni olarak görev yapmaktayım. Sizlere bu videoda emekli maaşı sisteminde örnek bir hesaplama üzerinden maaş hesabının nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Bu videoyu çekmemizin sebebi son günlerde üyelerimizin bu konuda çeşitli iletişim kanallarından fazlaca bilgi talep etmesi. Yeri gelmişken en doğru bilgiyi OYAK web sitesi, OYAK mobil uygulama, OYAK platform ve üye iletişim merkezimizden öğrenebileceğinizi belirtmek isterim. Hesaplamaya geçmeden evvel bildiğiniz üzere OYAK iki yüz beş sayılı kanun ile bin dokuz yüz altmış bir yılında kurulmuş, kurulduğu günden bugüne elli dokuz yıldır büyüyerek üyelerine kanunda belirtilen sosyal yardım ve hizmetlerini sağlamış ve sağlamaya devam etmekte olan tamamlayıcı emeklilik fonudur. OYAK, üyelerine sürdürebilir nemayı ve en iyi hizmeti sağlamak amacıyla varlıklarını korumak ve artırmak için yatırımlar ve işlemler gerçekleştirir. Bu doğrultuda OYAK her daim değişimi ve gelişmeleri yöneterek üyelerimizin emaneti birikimleri korumak bilincindedir. yirmi yedi Haziran Cumartesi günü yapılan altmışıncı Olağan Genel Kurul'da açıklanan yüzde yirmi nokta beş kar payı ile OYAK, iki bin on dokuz yılında yaşanan ekonomik güçlüklere rağmen enflasyonun üzerinde bir kar payı dağıtmıştır. OYAK, son dört yılda görevde ve emekli olan tüm üyelerimizin birikimlerinde enflasyonun iki katının üzerinde bir büyüme sağlamıştır. Emekli maaşı sistemi, emeklilik yardımı almaya hak kazanarak OYAK daimi üyeliği sona eren üyelerin OYAK gelirleri ile sosyal yardım ve hizmetlerinden yaşamları boyunca yararlanmalarına imkan tanıyan bir düzenlemedir. OYAK daimi üyeliği sona erecek üyeler sistemin işleyiş ve şartlarını bilerek isterlerse emeklilik yardımlarının bir bölü dördünü, iki bölü dördünü, üç bölü dördünü veya tamamını sistemde bırakarak OYAK gelirleriyle sosyal yardım ve hizmetlerinden yararlanmaya devam edebilmektedir. Sistemde bulunan üyeler sisteme girişlerinden itibaren en az üç yıl geçtikten sonra rezervlerini alarak ayrılabilirler. Sistemden çıkış yapmak istemeniz halinde başvurunuzu her yıl Aralık ayında yapabilir, olağan genel kurul sonrasında da rezervinizi alabilirsiniz. Sistemden çıkan üyelerimizin bir daha sisteme kabul edilmesi mümkün değildir. Emekli maaşı sisteminde yürütülen tüm iş ve işlemler yirmi dört yıldır iki yüz beş sayılı OYAK Kanunu ve emekli maaşı bağlanması hakkında yönetmelik hükümleri çerçevesinde sürdürülmektedir.
Emekli maaşı sistemi alışılageldiği anlamda bir maaş uygulaması değil, gelir paylaşımı esasına dayalı bir tür kar payı ortaklığıdır. Bu sistemde o yılın NEMA oranına göre hesaplanan gelirin garanti edilen kısmı ile bunun üstünde kalan gelirin yarısı maaş adı altında üyelere ödenmektedir. Gelirin kalan kısmı rezerve eklenmektedir. Temelde alışılagelmiş maaş anlamında olmayan bu gelir ödemesinin miktarı OYAK'ın NEMA oranına ve üyenin rezervine bağlı olup dönemler arasında farklılıklar gösterebilmekte, memur maaşı ya da Sosyal Güvenlik Kurumu emekli maaşları gibi belirli bir oran ya da katsayıya göre periyodik bir artış içermemektedir. Şimdi maaş hesaplamasının nasıl yapıldığına bir göz atalım. iki bin on sekiz yılı neması yüzde kırk iki nokta iki idi. Bunun yüzde beşini teknik faiz olarak ayırıyoruz. Kalan yüzde otuz yedi nokta ikilik kar payının yarısı yüzde on sekiz nokta altı, yüzde beş teknik faizle birleşerek yıllık yüzde yirmi üç nokta altı yıllık maaşı oluşturuyor. Rezerve ilave edilen kısım yüzde on sekiz nokta altı. Örneğin on dört Ocak iki bin on sekiz rezervi yüz bin lira olan bir üyemizin on dört Ocak iki bin on dokuz rezervi yüzde on sekiz nokta altıyı ekledik, yüz on sekiz bin altı yüz oldu. iki bin on sekiz nemasından yıllık ödenecek yıllık maaşların toplamı yirmi üç bin altı yüz. Üyemiz üçer aylık maaş almak isterse üçer aylık maaş tutarları beş bin dokuz yüz lira, aylık maaş almak isterse bin dokuz yüz altmış altı lira. iki bin on dokuz yılı için bakalım. yüzde yirmi nokta beş nema. yüzde beşini yine teknik faiz olarak ayırdık. yüzde on beş nokta beşin yarısı yüzde beş teknik faizle birleşip yıllık yüzde on iki yetmiş beş maaşı oluşturdu. Kalan yüzde yedi yetmiş beş rezerve ilave ediliyor. Bu durumda ne oldu? on dört Ocak iki bin on dokuz rezervi yüz on sekiz bin altı yüz olan bir üyenin on dört Ocak iki bin yirmi rezervi yüz yirmi yedi bin yedi yüz doksan bir, yıllık ödenecek maaşlar on beş bin yüz yirmi bir, üçer aylık için üç bin yedi yüz seksen lira maaş tutarı, aylık maaş almak isteyenler için de bin iki yüz altmış liraya denk geldi. Gelin ikisini kıyaslayalım. iki bin on dokuz yılı maaşları üçer aylık maaş tutarı beş bin dokuz yüz lira olan bir üyenin iki bin yirmi yılı maaşları üç bin yedi yüz seksen lira oldu. Aylık maaş tutarı bin dokuz yüz altmış altı lira olan bir üyenin iki bin yirmi yılı maaşları bin iki yüz altmış lira oldu. Biraz önce açıkladığımız üzere maaş adı altında yapılan gelir ödemeleri kazanılan gelire bağlıdır. Yıllar içerisinde ekonomik konjüktürdeki değişimlere ve OYAK'ın yatırım stratejilerine bağlı olarak kar payı oranlarında farklılıklar görülebilmektedir.
Kar payı oranının bir önceki yıla nazaran düşmesi durumunda yıllık enflasyonun üzerinde kar payı elde edilmesine rağmen yıl içerisinde oluşan toplam gelire göre üyeye ödenecek maaşlar değişebilmektedir. Nitekim emekli maaş sisteminin maaş vermeye başladığı bin dokuz yüz doksan yedi yılından bu yana sistemde maaşlar bir önceki yıla göre değişim göstermiştir. Bu durum tamamen ekonomik konjonktüre bağlı olarak yıllar içinde elde edilen toplam gelirin artış veya azalışı ile bağlantılıdır. Değerli emekli maaş sistemi üyeleri, aileniz ve sevdiklerinizle birlikte sağlıklı mutlu günler diliyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum.